Herkese merhaba değerli dostlar. Kontrolmatik ile ilgili şöyle kısa bir değerlendirme yapalım. Güzel bir mum oluştu. Bir de malumunuz biliyorsunuz Astor'u falan da böyle çok hallaç pamuğu gibi sallayan Deniz Yatırım. Kontrolmatik'te de son 10 günlük zaman dilimi içerisinde yoğun işlemlere başladı. Hem hissenin daha önceki son 314,5 zirvesine gidişindeki hareketin mimarlarından Kontrolmatik'te hem de şu anki mevcut düşüş kanalının içerisindeki hareketliliğinden de o sorumlu. Yani oradan gelen net işlemler hisseyi birazcık yoğurmuştu geçtiğimiz hafta itibariyle. Ama hissenin önemli bir destek seviyesi olarak kullandığımız şu kırmızı kanaldan bugün güzel bir tepki oluşturması hisse için oldukça olumlu. Bir diğer konu da şirketin bugün beklenen, belki gelme olasılığı olan sermaye artırım kararı SPK bülteninde yayınlanacak mı bakalım. Şimdi şirketin kısa vadede şöyle baktığımız zaman işlemlerin genel itibariyle 280 bölgesinde gerçekleştiğini gözlemliyoruz. Şöyle takaslardan size göstermek istediğim, bakın Deniz Yatırım piyasada bir numarada şu anda gördüğünüz gibi. Bu neresi? Ayın 19'undan ayın 29'una kadar gerçekleşen aracı kurum dağılımında. Hissede en çok işlem yapan kurumlardan değil ama yaptığı işlemlerin sonunda en çok nette elinde olan kurumlardan. Ve son iki haftanın şuradan bakalım isterseniz, onu ben görebilmeniz için ekran görüntüsü almıştım. Burada işte ayın 19'undan 29'una kadar gerçekleşen işlemlerde 600 bin lot kadar artıda ve elindeki malın maliyeti 283-284 civarında şu anda almış olduğu 1 milyon lotun. 1 milyon lot gördüğünüz gibi şirket hissesi için oldukça yüksek bir meblağ. O yüzden önemsenen bir rakam. Karşısında yaklaşık 537 bin lot civarında Bankof'un en çok satış yaptığını gözlemliyoruz. Ama genel itibariyle aylıklarda özellikle aylık grafikte hala Citi'nin elinde 500 bin lot civarında pozisyonda artı olduğunu gözlemliyoruz. Yapı Kredi hissede en çok işlem yapan kurum Yapı Kredi ve onun da elinde 650 bine yakın bir lot bulunuyor. Gördüğünüz gibi son iki gün hariç burada aylıklarda da Deniz'in en iyi rakamda olduğunu gözlemliyoruz ve aslında bu şirketin son hafta içerisinde aldığı lot. Son hafta içerisinde 850 bin lot civarında aldı. Yani aylıktaki en iyi alım aslında son hafta içerisinde alınan Deniz Yatırım'ın almış olduğu pozisyon. O yüzden Deniz Yatırım'ın hisse senedinde negatif işlemlere yeltendiği zaman hisseye soluk aldırılmak istendiğini algılayabilirsiniz. Yani tekrar bir kar satışı gelebilir Deniz satarken. Hisse senedinde gördüğümüz gibi 295 bölgesi destekti. 310 bölgesinde Deniz Yatırım'ın bir miktar satışı vardı. 295'i gözlüyorduk. 295 bölgesi kırılınca da hisse aşağı doğru sert kırılım gerçekleştirdi. Ama gördüğünüz gibi 270 bölgesi üzerinde kaldığı sürece trendde bozulma olmamakla beraber hissenin 290 bölgesinin üzerinde yarım gün işlem yaparsa hissenin yeniden zirve testine doğru, yani ilk etapta 315 bölgesine, akabinde hisse senedinde daha yukarılar olan 350 bölgesine doğru hareketin devam etmesini bekliyoruz. Ama bizim için asıl takip ettiğimiz bölge şuradaki yeşil kanal. O yeşil kanal hissenin yükselen trend bölgesi.
Yani hissenin en çok yükseliş yaptığı kanal orası. Bakın çok önemli bir direnç bölgesi burası. Hisse burayı geçerse gördüğünüz gibi hissenin önünde çok büyük bir kanal açılmış olacak. Hani hisseyi şu anki seviyesinin iki katının üzerinde işlem yaptırabilecek bir kanal orası. Orası çok güzel bir kanal girişi. Hisse o bölgeyi geçtiği her durumda o bölgenin içerisinde güçlü hareketler sergiledi. Biz de o yüzden orta ve uzun vadede hissenin bunu yapmasını beklentilerimiz içerisinde taşımaya devam ediyoruz. Çok beklentili, çok büyük yatırımlı olan bir hisse senedi uzun vadede benim Sasa ile beraber topladığım iki senetten başka hiçbir senet toplamıyorum, bilginiz olsun. Sadece Sasa ve Kontrolmatik topluyorum ben uzun vade için. O yüzden hissede kısa vadedeki önemli nokta, tekrar hatırlatıyorum. Şuradaki mavinin olduğu çizginin olduğu bölge 290 bölgesinin üzerinde alıcılar hisse senedinde artacaktır. Ve hisseyi en son görmüş olduğu 315 zirvesine doğru taşımaya yetebilecek bir güç oluşturacaktır. Bu durumda deniz yatırımda satış görmezseniz hissenin daha da yukarıya şuradaki bant kanalını denemeye yola çıktığını gözlemliyor olacağız. Bu arada şirketin SPK onayı bugün gelebilir. Eğer böyle bir durum gerçekleşirse tabii şirketin yapmış olacağı açıklamayı takip etmek gerekecek. Yani 2 hafta içerisinde tabii bölünme kararı ile ilgili bir süreç başlayacak. Çünkü rüçhan kuponda olacağı için bu muhtemelen bir aylık zaman dilimini alacak gibi yani onaydan sonra. Onunla ilgili de tekrar sizlerle beraber detaylıca analiz gerçekleştireceğiz. Kendinize iyi bakın, iyi haftalar diliyorum, bol kazançlar.